Esselamu Aleyküm değerli kardeşlerim. Bugün on dokuz Temmuz iki bin yirmi Eylül ayının yani on dokuzundayız şu anda. Artık yazın yavaş yavaş sıcakları geride kalıp sonbahar dediğimiz daha sonraki aşamada kışın inşallah belirtileri, alametleri. Ve yaşın elli altıncı yaşın içerisindeyiz. Artık e, kabrin ve berzahın e, habercisi olan beyaz kıllar artık vücudumuzda tavattun etmeye, yani kalıcı hale gelmeye başlayan bazı rahatsızlıklar dünyanın faniliğini, ahiretin e, mukaddemesini, ahiretin geleceğini artık bu manada anlatmaya, ders vermeye çalışıyor. İnşallah o dersi alanlardan olmayı Rabbim nasip etsin. Şimdi değerli kardeşlerim, her insanın hayatının başlangıcından devam eden süre içerisinde öğrenmeye, yani ilim tahsili olsun, imanını artırmaya, ibadetini artırmaya, günahlardan, hatalarından da yavaş yavaş onları terk etmek suretiyle, hatta mümkünse hepsini terk etmek suretiyle, yani ahiret hayatına karşı devamlı bir tasfiye, devamlı bir e, temizlik, devamlı bir farklılık katarak, hani kendi hayatına katma değer dediğimiz, yani bir değer daha katarak devam etmesi her insanın e, aslında yapması gereken, yapılması istenen şeylerdir. Biz artık başkasıyla meşgul olmak değil, kendi misyonumuzla, kendi gayemiz ve hedefimiz noktasında Rabbim e, otuz yıla yakın Diyanette e, görev yaparak inşallah bu hizmeti ifa ettiren Rabbime hamdolsun. Ve bu vazife içerisinde bizim hayatımızı renklendiren, biçimlendiren, e, efendime şekil veren e, iman ve Kur'an hakikatleri elhamdülillah e, görev yaptığımız camilerimizde, ister kürsüde ister mihrapta elimizden geldiği kadar Rabbime hamdolsun e, cemaatimize hissedar ve faydalı olmaya çalıştık. Şimdi e, emeklilik sonrası işte Çorum'dan, Osmancık'tan e, geldiğimiz bu İstanbul Beylikdüzü'ndeki e, Paranormal Ofis e, ismi altında, ismi de Şura Paranormal Ofis e, isminde bir ofisimiz var. Burada da yine e, hamdolsun e, metafizik asasında, yani Kur'an ve sünnete uygun bir şekilde e, şeytanın e, tüm tuzaklarına e, tuzaklarının çözecek ve tuzaklarından da uzak kalacak bir e, hayat tarzı veya hizmet tarzını inşallah istikamet dairesinde devam ettirmeye çalışıyoruz. Şimdi E, bu minvalde, e, bu sahada da gerçekten öyle enteresan hadiseler oluyor ki bunları anlatmak için gerçekten uzun zaman e, vakit gerekiyor. E, istediğimiz kısa videoyu e, uzun olmuş olur. O da bizim e, amacımıza e, hizmet etmez. Yani şunu ifade edeyim değerli kardeşlerim. E, hem bu sahadaki bu boşluğu müsbet manada doldurmak, müsbet manada hizmetleri ifa etmek farz ve vacip dediğimiz o dinin o iki önemli şeyine e, taalluk edecek, ilgilenecek o sahayı doldurmak, hem de Kur'an ve sünnet dahilinde, sünnet-i seniye dairesinde ehl-i sünnet dediğimiz çerçevede hizmet edebilmeyi e, amaçladık. Elhamdülillah. Bu zamana kadar e, bu hizmet, bu düşüncemizin de e, gayrısına veyahut da zıttına bir e, vukuatımız olmadı. Hamdolsun bir hayatımız geçmedi, şükürler olsun. E, elhamdülillah mahallemizdeki camide de e, zaman zaman talep olduğu için e, müezzin kardeşimiz e, vaaza talep ediyor. E, orada da zaman zaman ihtiyaç olduğu zaman e, yine Kur'an'ın ve iman hakikatlarıyla alakalı sağından solundan e, cemaatimize bir şey anlatmaya çalışıyoruz. Bu da Cenab-ı Hakk'ın ihsan olduğu için tahdisi nimet şükrü, e, manasında, yani bir e, bu verilen nimete şükür e, düşüncesiyle ifade ediyorum. Yoksa başka bize bir getirisi yok. E, yine e, ofisimizde ve e, çevremizdeki e, insanlarla alakalı elimizden gelen hayra teşvik ve şerden de e, uzaklaştırma adına e, misyonumuz, niyetimiz, amacımız, hizmetimiz devam ediyor. Şimdi bu amaç ve bu hizmet çerçevesinde hayatı sürdürmek ve her gün sanki her saat hayatımızın o birikmiş tecrübe veya birikmiş amel defterine bir artı daha veya bir hasene daha, bir iyilik daha katarak inşallah o e, hayır yumağını daha büyütmek. Çünkü öyle bir e, e, hayatımız olacak ki veya bir öyle bir zaman gelecek ki keşke şunu da yapsaydım dememek için elimizden geldiği kadar bu e, çerçeveyi genişletmeye veya sağlamlaştırmaya e, bu niyetimizi inşallah ayakları yere basarak hayatımızı sürdürmeye devam edeceğiz Allah'ın izniyle. Rabbim e, niyet bizden, e, hayrı e, sonunu getirmek Rabbimizden diyerek Allah'a emanet olun değerli kardeşlerim. Yani bunu anla ifade etmekte maksadım şu var. E, her insanın hayatı bu manada çok kıymetlidir. Her insan bu manada kendi hayatını plana, programa alarak Allah'ın izniyle başıboşluktan, bade hevadan boşa giden hayatının dolu bir şekilde, kıymetli bir şekilde harcayarak keşke yapsaydım, etseydim dememesi için e, onları yapmaya fırsatının olduğunu e, ifade etmek için bunu söylemiş olduk değerli kardeşlerim.